Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Artun. Türkçe kökenli olan isminiz gururlu ve kendine güveni olan kimse anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir sizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Oldukça ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size keyifli, uyumlu, samimi, arkadaş canlısı bir doğa veriyor. Kişisel bağlantılar sizin için önemlidir. Başkalarına hizmet ettiğiniz, gösteri yaptığınız veya talimat verdiğiniz durumlarda diğerlerinin önemli olmadığını düşünebileceği ayrıntılara girme sabrınız vardır. Çevrenizle olan ilişkilerinizde sıradan olaylarda aktif ve dinamik yapıdaki insanlarla sinir bozucu olabilecek küçük kişisel problemlerle karşılaşabilirsiniz. Çevrenizde sistem ve düzen yaratmayı arzuluyorsunuz. Ancak çalışmanız gerektiğinde dışarıdan izlemeye ve sosyalleşmeye meyillisiniz. Kendi yeteneklerinize güvenmediğiniz ve kısa sürede bir şansınız olmayacağı için hırslarınız büyük değil. Ne yapmanız gerektiğini bilerek sık sık kendinizle çelişiyorsunuz. Ancak inisiyatif bulmakta zorlanıyorsunuz ve bunu yapma gücünü bulmaya çalışıyorsunuz. Plan yapmayı ve geleceği düşünmeyi seviyorsunuz. Ancak dürtüsel olarak hareket etmiyorsunuz ve planlarınızın alışkanlıklarınızla karışmasını istemiyorsunuz. Bir karar verirken başkalarının tavsiyelerini ararsınız ve tüm sorumluluğu kendiniz üstlenmek yerine başkaları için çalışmayı tercih edersiniz. İsminiz hayal gücünüzü ve vizyonunuzu sınırlıyor. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut. Bağırsaklarımızda vücudun sıvı fonksiyonlarında, bacaklarda ve ayak bileklerinde şişme, damar içi pıhtılaşma veya varisli damarlara neden olan sorunlar görülebilir. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız kişiler arasındaki uyumsuzlukların sebepleri hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ç, Ş, yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ö, İ, Ü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gül hecesi geçen isimlerin genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim verilirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsminin içerisinde bu harfleri taşıyan kişiler nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz, renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu, belirsizliği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden, renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Kiloyu göstermediği gerekçesiyle genellikle kadınlar tarafından tercih edilen siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Siyah ve gri lekeleri sadece rengin ışığını ve renk değerlerini vermesi için Çizgi, kontür ve nokta şeklinde giysilerinizde kullanabilirsiniz. Siyah kullanan kişiler psikolojik olarak kendilerini saklamak eğilimi gösterirler ve renklerin enerjilerinden faydalanamadıkları için depresif ruh hali içerisine girebilirler. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve Güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden, aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve beş tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bilinmediği için televizyon sunucuları dahil olmak üzere genel olarak toplumumuz kıyafetlerde yanlış renkleri ve lekeleri bir araya getirerek kullanmaktadırlar. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve pembe renk tonlarını turkuaz ve yeşil renk tonları ile, turuncu renk tonlarını mavi ve çivit mavi renk tonları ile, sarı ve bej renk tonlarını mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk tonları ile birlikte kullanabilirsiniz. Ayrıca spor kulüpleri de formalarda ve eşofmanlarda doğru noktalarda doğru renkleri, lekeleri kullanamadığı için oyuncuların enerjisini ve motivasyonunu düşürerek takımlardan gereken verimliliği alamıyorlar. Türkiye'nin en eski kulübü, renksiz takım Beşiktaş'ı buna örnek gösterebiliriz. O yüzden rakipleri arasında 3. sırada durmaktadır. Kulüpler takım ruhu oluşturarak başarılı olabilmeleri için sporcu analizlerini yaptırarak renkleri ve yıldızları birbirine uygun oyunculardan kadrolarını yapmaları gerekmektedir. Uyarılarımıza rağmen kulüp yöneticileri bilgileri olmadığından henüz konunun farkına varmış değiller. Milli takımlarımızda bile aynı hatalar yapılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, Mutlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturmak için renklerimizin ve yıldızlarımızın uyumlu olması çok önem arz etmektedir. Kişiler flört döneminde birbirlerini iyi tanıyamadıkları ve uyum derecelerini bilmedikleri için evlendikten sonra gerçek kişilikler, alışkanlıklar, yaşam tarzları, renkler ve zevkler ortaya çıkınca uyumsuzluklar huzursuzluklar, güvensizlikler baş gösteriyor ve evlilikler kısa sürede son bularak büyük hayal kırıklıkları yaşanıyor. Bu da toplumsal deformasyona yol açıyor. Takımlar da aileler gibidir. Kadrodaki oyuncular arasında mental olarak uyum yoksa spor kulüpleri de takımlardan arzu ettikleri neticeyi alamıyorlar ve sorunun nereden kaynaklandığını bilmedikleri için hemen hocayı değiştiriyorlar. Ancak değişen bir şey olmuyor. İsim analizleri kişilerin aktif, enerjik, heyecan, fiziksel güç, bükülmezlik, devamlılık, irade gücü, azim, agresiflik, itiraz, dostluk, hoşgörü, yaşama sevinci, yöneticilik, neşelilik, yapıcılık, hayat öpücüğü, atılım, ışıklılık, ilham, mutluluk, bilgi, bilge, Projeci, iddialı, entelektüel, sabit fikirli, mülayim, sağlam kişilik, kendine güven ve hakimiyet, sabır, uyum, denge, huzur, inanç, amaç, sadakat, sakinlik, sessizlik, melankoli, şüphecilik, şifacılık, gerçekçilik, dürüstlük, hayal gücü, arzu ve isteklerindeki değişim, dönüşüm, vizyon, asalet Özellik hayatın maddi anlamına verdikleri önem miktarı, merhametlilik ve yardımseverlik, şefkat, anlayış, empati duyguları, dereceleri, hayata ve olaylara bakış açılarını, fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini, birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle takımlar içerisindeki oyuncuların da birbirleriyle olan uyum derecelerini Gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Kişilerin ve takımlardaki oyuncuların tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için kişisel ve kurumsal danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bal olması dileğiyle hoşçakalın.